La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Muhammedun Resulullah. Allahu Ekber kebira. Allahu Ekber kebira. Velhamdülillahi kesira. Velhamdülillahi kesira. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Muhammedun Resulullah. Allahu Ekber kebira. Allahu Ekber kebira. Velhamdülillahi kesira. Velhamdülillahi kesira. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Muhammedun Resulullah. Allahu Ekber kebira. Allahu Ekber kebira. Velhamdülillahi kesira. Velhamdülillahi kesira. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Muhammedun Resulullah.
Bu sefer de şehitlik nasip olmadı Gazi Derviş.
Olmadı Evrenos Bey. Duamız da muradımız da şehadettir. Bir dahaki sefere inşallah.
İnşallah Gazi Derviş. İnşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Madem ki bir Fetih Camii'ndeyiz, ilk hutbede bir Fatih'e yakışır. Buyurun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ey Asakiri Mansure-i Muhammediye! Ey İslam'ın kahraman ordusu! Ey Hazreti Peygamberimizin övgüsüne mazhar olmuş Nimel Ceyş ünvanlı yiğitler! Zaferimiz kutlu, fethimiz mübarek ola. Bu kılıç, Devleti Ali Osmaniye'nin kılıcıdır. Can almak için değil, zulmü durdurmak, zalime bend olmak için kınından çıkar. Bu kılıç, ümmetin hakkını korumak, İslam'ın adını yükseltmek için kınından çıkar.
Bu mabet, Ayasofya, İstanbul eylediğimiz Konstantiniyye'nin göz bebeği, gayrı Müslüman mabedidir. Cami-i kebirdir ve dahi müminin kılıç hakkıdır. Bu mabet kıyamete kadar bir cami olarak kalacak ve torunlarımız içinde sonsuza dek namaz kılacaktır. Ey kahraman mücahitler! Bu aziz şehri terinizle, gözyaşınızla, kanınızla aldınız. Ama bilin ki asıl zafer buradadır. Asıl zafer Allah'ın huzurunda eğilen başlardadır. Hakkı ayakta tutan her nefes bu mabedin bir direğidir. Bu mabetten cihana Allah'ın adaleti yükselecektir. Biz adil oldukça, biz güçlü oldukça mazlum gülecek, cihan abad olacaktır. Zalim fırsat bulamayacak, zulüm son bulacaktır. Konstantiniye'nin fethi bir bitiş değil, bilakis bir başlangıçtır. Bu fetih yürüyüşümüz Konstantiniye cihandaki tek başkent, Devleti Ali Osman cihandaki tek devlet olana dek devam edecektir. Göğü çadır, güneşi bayrak eyleyen, ilahi kelimetullah sancağını elinden aldığımız ceddi kerimime andolsun ki, uğruna dövüştüğümüz kitab-ı kadim, Kelamullah üstüne yemin olsun ki, cihandaki son zalimin nefesi kesilene kadar mücahitlerin yürüyüşü durmayacak, Allah davası batıla galebe çalacaktır. Hak geldi, batıl zail oldu. Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.